Şimdi çok zor bir görevimiz var. Arkadaşımızın çocuğu bize gelecek. Arkadaşımın o kadar önemli toplantısı var ki. O yüzden bize bırakmaya karar verdi. Zil çaldı. Hadi madem biz kapıya bakıp gelelim. Deniz geldi Sare. Şimdi kucağına salona gidiyor. Ben de onlara balon getirdim. Hadi madem oynayalım biz onlarla. Hadi gelin balon oynayalım, olur mu?
Ha, olur, olur. Bak, ayağını açalım. Allah istersen arkadaşına ben gideyim, özür diyorum.
Bakarız hadi, hadi sen kalk bir.
Sen yorulma sen.
Hop.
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 Ay çok hızlı yapıyorsunuz. Yoruldum ben. Hadi hop.
Hadi biz hop.
Hop. Hop. Tamam yoruldum ben. Hadi madem.
Biz kazandık, biz kazandık.
Hadi zayıcıkla oynayın. Onları oynaya dursun. O sırada ben de yemek işlerini halledeyim.
İşte.
Of çok işim var. Oh çok şükür sonunda yemeğimi bitirebildim. Çok yorulmuşum ya. Bir saat geçmiş. Acaba bu zamana kadar Sareler ne yaptı? Ben bir en iyisi onlara bakayım. Kız sen uyumadın hala. Uf, Sare uyumuş, Deniz uyumamış. Uyutayım madem. Hadi madem. İşim bitti. Ben de yanlarına gidip azıcık yatayım bari. Çünkü çok uykum var. Ben bari azıcık bir uyuyayım. Ben de gideyim yanlarına. Hadi uyuyalım. Kardeşim. Deniz'in bezi bitmiş. Birazdan altına yapabilir. Koş hemen markete git.
Tamam.
Gel ben sana para vereyim. Çabuk çabuk.
Para
Al şu parayı gel gel.
geldim.
Al şu parayı. Hadi madem sen bir markete git gel, ben sana yollayayım. Hadi kardeşim. Güle güle. Görüşürüz. Evet. Sare'ye markete yolladım. Çünkü Deniz uyuyor. Gittin mi? Kız o market kapalı mıymış?
Yok. Evet.
Gel madem ben seni diğer markete... Bak şimdi ben sana tarif edeyim. Şurada hani bak karşıda bizim market var. Koş şuraya git. Hadi madem.
Sare'nin gittiği market kapalıymış. Neyse onu başka bir markete yolladım. O sırada o gelene kadar ben de yemeklerimin altını kısayım.
Ben marketten geldim. Ablam Deniz'in müziğini istiyor. Ben de onların yanına gidip oyun oynayacağım. Hadi bay bay.
Madem üstümüz altımızı değiştirdik. Kirli bezi koydum şuraya. Biz hazırız.
Hadi gel.
Tertemiz olduk biz.
Biraz oynayalım. Olur mu?
Oynamayalım valla, bak ben çok yoruldum.
Aa ben bir şey yok.
Ben bir şey getirdim madem.
<laughs>
Çok sevdik galiba.
Tık tık tık.
Hadi Serdar siz uyuyun uyuyun. Uyuyun.
Biri geldi.
Gelmedi. Üstten çaldı kapı. Bunlar azıcık daha dursun. Kardeşim. Biz ne yapalım? Ha, para üstünü ver bana çabuk çabuk. Para üstü.
Hadi.
Buyur. Tamam koydum.
Kapı çaldı sanki.
Aa evet kapı çaldı. Hadi madem. Deniz gel bakalım annemi gelmiş.
Ah hoş geldin Duygu. Girseydin çok abi.
Ya çok işim var ya.
Girseydin.
Vallahi gelemeyeceğim. Ben Deniz'i almaya geldim. Ah buyur madem. Deniz'e baktığınız için çok teşekkür ederim. Vallahi çok sağ olun ya. Vallahi beni büyük bir dertten kurtardınız. İşim de çok güzel gitti. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Görüşürüz Defne. Görüşürüz Duygu. Bay bay. Oh çok şükür. Bugün de atlattık ya. Of bugün çok zor bir bebek bakıcılığı geçirdik.
Evet.
Çok kolay gözüküyordu ama çok zordu. Neyse bunu da başardık. Sonunda. Bitti günümüz. Oh.